Evet. Mansiyona gelen var mı? Çok uzaklarda bir narin bir kuşumuz var. O da compound'a indi. Neresiymiş orası? Şuraya mı indi o? Aynen. O da çok doluydu. Oradan çıkamadım. Bunu da alayım. Bunu niye çekmemiş? Abicim biz U M P challenge'ımızı yaptık. Yani çok challenge olmasa da S L R'la vurmuş olsak da yaptık yani. Sonuçta yaptım mı yapmadım mı? U M P ile win aldım mı almadım mı? Ha, A K mi oynasam Scar mı? A K abi, komp da var. M dört bulursam M dört oynarım. Onun dışında vallahi çıkıyor. M dört çıkacak gibi. <coughs> O ne lan? Hop hemşerim. Ne oluyor oğlum? Abi bu hangi manyak? Nerenin manyağı bu? Gidip bakayım şuna. Ne yaptı? Tabii çoktan çıkmıştır o. Yine de bir turnim hangarda falan olursa hallederim. Buraya gelmiş mi?
Gelmemiş. Nereye gitti lan bu? Aha. Aha. Aha gördüm. Çok pis bir suikast yaptım adama. Ayıp yani. Yaptığım hiç hoş değildi. U M P'li kim? Adamı oyunun başında takip ettik, bulduk. Aha. Lan cheek pad olsa daha güzel durur ha. Dur. Bunda vardır. Bunda yok. Kompu ver. Bunda ver. Hmm, çok tatlı loot'u var şu an. Aa. Dur lan. Oğlum sonuncuyu yesem bari. Alana mı öldü? Yo, alana ölme. Lan o alana öldü galiba ya.
Yok oldu lan. Oğlum. Duvarın dibinde loot gördüm gibi oldum da. Vallahi yok olmuş. Böyle haritaya bakıyorum. Hadi yok mu böyle bir çatışayım? Birbirimizi iyi bir hırpalayalım. Şu compound kesin doludur. Aa, Toros. Hey kardeşim benim be. Durdun mu lan orada? Abi burada backstep çok müsait. Ama yine de bir bakayım şu Toroslu çocuğa. Backstep çok müsait orada. Burada. Abi çok kötü. Şöyle bir kere bir deneyim çıkayım. Aha gördüm. Lan. Tüh. Kanka bir tane daha yesene. Çok ses yaptım. Kanka ben dibine gelip seni bir indireyim. Şunu da takayım. Buradan da bomba yetişmez ki. Gördüm.
Güzel headshot yedi. Ay! Oo, bir dakika. Dur bakayım. Ölü mü lan o? Bakayım. Vallahi ölü. Ölü mü lan o? Bakayım. Vallahi ölü. Dörörörön, örörörön. yedi altmış iki ver bana. Oo, cheekpad de varmış. Ver abi. Tamam yeter. Şu enerjileri de ver. Şurada. Abi o drop çok yakın ama ya. Biraz uzağa at şöyle. Erangel'e şöyle şey Erangel'e diyorum. Sanhok'a taraf at şöyle. Oğlum niye o kadar yakın atıyorsun? Aa, dört kilim var ama lan. Şş, oğlum dört kill ne lan? Güzel kill ama. dört kill ama güzel. Birini gördüğüm gibi oldum. Bir cisim buradan koşuyordu sanki. Bir şey diyeceğim. Çok dayak yiyip ayağa kalkacağım gibime geliyor da. Aa, tarladan geldi. Şundan mı geldi? Buggy'yi biraz kırbaçladık. Hı. Önümde. Headshot yedi. Tüh. Alan dışı biri var galiba. Aynen. Az önce duydum. S K S'li biri var alan dışında. Gördüm.
Ömer. Ömer. Drop'un başındaki manyaklık edip buraya gelir mi acaba? Çeşmenin başına bir güzel inmiş. Aa, motor durmuş. İki tane üst üste. Ve bu üç headshot. Kırbaçlıyoruz. CanBraveinn kırbaçları. Arayın, hemen sipariş verin. İki kaldı. Two left. Nerede Çiniç? Şş, üstümden falan gelmeyin ha. Küserim sonra. Abi biri compound'da. Ha, öyle hissediyorum. Öyle kokuyor. Biri de şurada bir yerde yatmış. Etrafı kokluyor. Çimenleri kokluyor. Biri de şuralarda bir yerde işte. Şu engebeye doğru bir bakayım. Ya orada da yok. A R komp takınca S L R daha bir tatlı duruyor. Daha bir çekici duruyor. Daha asil, daha bir güzel kırbaçlanıyor. Bir to- totoş mu gördüm orada? Bana mı öyle geliyor? Bir pisi pisi gördüm sanki. Benim zamanım çok. Alan bana yakın. Abi sanki orada bir böyle bir, bir totoş gördüm gibi. Yine çok takılmayayım oraya, yanılmayayım ama. Ödüm koptu lan.
Beni biliyor musun? Aynen bak. Bak bir totoş görmüşüm. Bak ben bununla uğraşırken öbürü bana sıkacak. Burnunla mı sıkacaksın? Öbürü de bana sıkıyor. Öbürünü gördüm. Bir pisi pisi gördüm sanki. Evet evet bir pisi pisi gördüm.